Dün akşam bir şiir okumuşsun koğuşta. Ne şiiri? Bırak gaz yapma. Dün akşam bir şiir okumuşsun koğuşta. Uzatmadan kısa öz. Çağırın şunları. Çocukları çağırın. Ne okudu bu akşam? Ne dedi? Vallahi bey baba devleti hükümeti kötüledi. Askeriye dilo sattı. Yok dördüncü koğuşun camları yokmuş da. Bilmem Allah gardiyan Cafer'miş de. Ekip başı peygamberlermiş. Oku bakalım bir de biz dinleyelim. Burası dördüncü koğuştur benim abim. Bak camları yoktur, kırıktır. Ne bacası tüter, ne de sobası. Her neyse benim abim. Ver bir cigara, zuladan yanalım. Burası dördüncü koğuştur benim abim. İkinci adresimiz. Allah'ımızı sorarsan adı Gardiyan Cafer. Lakabı Kel Onbaşı. Peygamberimiz desen o da Ekipbaşı Her neyse benim abim. Her bir cigara duladan yanalım. Burası dördüncü koğuştur benim abim. Kaderde ikinci adresimiz.